Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ışığın kırılması konusunu anlatacağım. Işığın kırılması konusunu anlatmadan önce maddelerin tanecikli yapısına değinmek lazım ki çünkü ışığın kırılmasının tamamen maddenin yoğunluğuyla ilişkili olduğunu bilmek gerek. Şimdi katı maddelere baktığımız zaman katı maddelerin tanecikleri birbirlerine çok yakında, aralarında neredeyse boşluk yok denecek kadar azdı. Sıvı maddelere geldiğimiz zaman sıvı maddelerin aralıkları biraz daha geniş, akışkanlar çünkü. Gazlara geldiğimizde gazlar ise tamamen serbest. Dolayısıyla bir ışık bir maddenin içerisinden geçerken tamamen taneciklerle karşılaştığı için taneciklere göre hareket edeceğiz. Şimdi özellikle baktığımız zaman katı maddelerin tanecikleri birbirine çok çok yakın olduğu için ışığın geçmesini zorlaştırırlar. Işığın geçmesini zorlaştırırsa bu madde, ışığın burada hızı yavaşlar. Sıvı maddeler katıya göre biraz daha kolaydır. Kolay olduğu için hızı katıya göre daha hızlıdır. Gazlara geldiğimde ise gazlara baktığımda gazların tanecikleri arasındaki mesafe çok fazla olduğu için en kolay gazlarda yayılır ve dolayısıyla en hızlı olduğu yer gazlardır. Şimdi buradan yola çıkarak tamamen ışığın hızına göre hareket ettiğimizi bilmemiz lazım. Peki ışığın hızı artarsa ya da azalırsa ne olur? Hemen buna bakalım. Az önce dedik ki katılarda en yavaş. Dolayısıyla zor yayılır. Sıvılarda en hızlı, dolayısıyla kolay yayılır. Şimdi iki farklı ortama girdiğimizde girdiğimiz bu ortamlardaki hızı bizi çok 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 etkiliyor. Mesela ışığın havadaki hızı, yani V hava dersek bu ne kadar?
üç yüz bin kilometre bölü saniye. Geldim. Su ortamındaki hızı V su iki yüz yirmi beş bin kilometre bölü saat. Dolayısıyla aslında bunun sebebi ışığın bir ortamdan bir ortama geçerken hız değiştirmesidir. Yani biz aslında ışığın kırılmasını şöyle tanımlayabiliriz. Işığın kırılmasının sebebi ışığın farklı yoğunluktaki bir ortamdan başka bir yoğunluktaki ortama girmesidir. Dolayısıyla ışık bir yoğunluktaki ortamdan başka bir yoğunluklu ortama geçerken hızı değişir. Hızı değiştiği için kırılır. Dolayısıyla kırılma tamamen ortamın yoğunluğu ve cismin bu ortamda, bu yoğunluktaki ortamda yayılırken hızının değişmesi. Aynı zamanda e, doğrultusu da değişecektir. Yani ışık kırıldığı zaman hızı ve doğrultusu değişir. İlk olarak baktığımızda şöyle bir genel taslak çizecek olursak, şu bizim ortamdaki, yani ortamı ayıran çizgimiz. Şurası ne olsun? Birinci ortam olsun. Şurası ikinci ortam olsun. Tam ortadan, bu ortamların farklı saydamlıkta olmasını bekliyorum tabii. Çünkü ışığın kırılıp bir ortamdan başka bir ortama geçmesi için iki tane saydam ortam olması gerekiyor. Tam ortadan çizdiğim çizgiye, dik çizgiye yüzeyin normali adı veriliyor. Şimdi birinci ortama gelen ışına gelen ışın, ikinci ortamda kırılan ışına kırılan ışın adı verilir. Gelen ışının normalle yaptığı açıya, bakın çok önemli, normalle yaptığı açıya gelme açısı, yans, kırılan ışının normalle yaptığı açıya kırılma açısı denir. Tekrar bir değişkenlerimize bakalım. Birinci ortam ve ikinci ortam şekilde görülmekte. Normal yüzeye dik geldiğini varsaydığım çizginin adı. Birinci yüzeye gelen ışına gelen ışın, kırılarak ikinci ortamın içinden geçen ışına kırılan ışın deniyor. Gelen ışının normalle yaptığı açıya gelme açısı, kırılan ışının normalle yaptığı açıya kırılma açısı deniyor. Şimdi baktığımız zaman aslında ışık ışınları ortamlara ayıran sınıra yollanma açılarına göre, yani gelme açılarına göre ve ortamların yoğunluklarına göre farklı miktarda kırılırlar. Şimdi ilk olarak bakalım. Bir, aynı yoğunluktaki ortam diyelim. Şimdi ilk olarak bir tane ortamım olsun. Bu ortam birinci ortam, ikinci ortam, şu benim normalim. Bu ortamların yoğunlukları, bunun yoğunluğu bir olsun, bunun yoğunluğu da bir olsun. Yoğunluklar aynı. Şimdi birinci ortama gelen ışık ışını, şu gelen ışın, eğer ki birinci ortam ve ikinci ortamın yoğunlukları aynı ise ışık kırılmaya uğramadan yoluna devam eder. Bu durumda ışık kırılmamış deriz. Çünkü geldiği gibi gider. Dolayısıyla hızı da değişmeyecektir. Peki içinden geçtiği bu durum. İkinci olarak yoğunluk farkına baktığımızda iki diyelim. Çok yoğun bir ortamdan ya da pardon önce az yoğundan başlayalım. iki. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken. Şimdi hemen şöyle yapalım. Şu benim yüzeyim, yüzeyi ayıran çizgim. Bu normal. Şurası az yoğun su, hava ve cam diye sıralarsak mesela şurası hava olsun, burası su olsun. Çünkü hava sudan daha az yoğunlukta. Şu benim normalim. Şimdi hemen buraya bir gelen ışın çiziyorum. Şimdi az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ışık ışını hızı ne olur? Öncelikle buna bakalım. Şimdi havadan suya geçen ışık ışını yavaşlar.
Şimdi yavaşlarsa zor hareket edecek demektir. Zor hareket edecekse normale, şu kendisinin doğrultusu ya, normale yaklaşarak kırılır. Tekrar tekrar söylüyorum. Az yoğun bir ortamdan çok yoğun bir ortama, yani havadan suya örnek verecek olursak, havadan suya geçmekte olan ışık ışını baktığımızda e, hızı azalacağı için normalde kendisinin doğrultusunda değil, normale yaklaşarak kırılır. O zaman şöyle not alalım. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen ışık ışını normale yaklaşarak kırılır. Peki hızını kıyaslayacak olursak, bir kere havadaki hızı <clears throat> sudaki hızından büyüktür. Peki gelme açısı ve kırılma açısına bakalım. Gelen ışının normalle yaptığı açıya gelme açısı, kırılan ışının normalle yaptığı açıya kırılma açısı deriz. Bu durumda su havadan yoğundur, unutmayalım. Bu durumdayken ışığın havadaki hızı sudaki havadan hızından fazladır ve eğer ki az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen ışık ışını normale yaklaşarak kırılır ve bu durumda gelme açısı yansıma açısından büyüktür. Şimdi bakalım çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışık ışınına bakalım. Şimdi çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışık ışınına örnek olması için mesela örnek verelim. Nereden nereye geçsin? Camdan havaya geçsin. Şu yüzeyi şöyle normalimi, yüzeyimi ayıran çizgiyi çiziyorum. Şu benim dik gelen çizgi biliyorsunuz yüzeyimin normali. Camdan havaya geçelim. Şuraya not alalım. Bir kere camın yoğunluğu havanın yoğunluğundan fazla. Peki ışığın hızı olarak kastedersek burada, burada ışığın hızı havada camdan fazladır. Peki ışığın hızı havada camdan fazlaysa ne olacak bakalım. Şimdi yüzeye gelen ışık ışınına gelen ışın diyoruz. Şimdi camdan havaya geçerken normalde şu doğrultusuysa eğer daha hızlı gitmesini bekliyorsam normalden uzaklaşarak kırılır. Yani şunu söyleyebilir miyiz? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışık ışını normalden uzaklaşarak kırılır. Bu durumda şurası gelme açısıysa şu açı kırılma açısıdır. Ve bu durumda cismin, ışığın kırılma açısı yansıma açısından büyüktür. Şimdi çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken yaşanan bir özellik var. Hemen buna bir bakalım. Şimdi buna bu o A'sı ise buna B'si diyelim. Sınır açısı diye bir açı var. Hemen bakalım. Şimdi şöyle biraz geniş çizeceğim. Farklı farklı normaller. Şurayı da uzatalım. Şimdi sınır açısı tekrar nerede oluyor bakalım. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken. Şimdi neler oluyor bakalım. Şimdi normalde çok yoğun ortamdan az yoğun ortama, mesela şurası cam, şurası su diyelim. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışık ışınları normalden uzaklaşarak kırılırdı. Yani şu gelen ışın, şu kırılan ışın ne oluyor? Normalden uzaklaşarak kırılıyor. Ben gelme açısını biraz daha büyüttüğüm zaman biraz daha normale yaklaşıyor. İşte tam bu noktada öyle bir gelme açısı var ki ışık ışını için ışın diğer noktaya geçemiyor, yüzeyi yalayarak geçiyor. Yani bu durumda kırılma açısı doksan derece oluyor. Şimdi kırılma açısının doksan derece olabildiği açı, gelme açısı sınır açısıdır. Tekrar söylüyorum. Şimdi normalde çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışık ışınları normalden uzaklaşarak kırılır. Gelme açısı büyük, büyüdükçe normalden daha çok uzaklaşır. Ve gelme açısı öyle bir noktaya gelir ki gelme açısı belli bir noktaya geldiği andan itibaren diğer yüzeye geçemez, diğer ortama geçemez, yüzeyi yalayarak geçer. Bu durumda ışının kırılma açısı normalle yaptığı açı olduğu için doksan derecedir. O zaman ışık ışını sınır açısında gelirse hemen not alalım şuraya. Işık ışını sınır açısında gelirse bu durumda kırılma açısı doksan derece olur. Şimdi o zaman kısaca şöyle bir toplayacak olursak. üçe ayıralım. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken, çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken, yine çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken sınır açısıyla gelirse. Şimdi eğer ki az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerse hızı azalacağı için normale yaklaşarak kırılır. İkincisi, eğer ki çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken hızı artacağı için normalden uzaklaşarak kırılır. Yani serbestleşir, özgürleşir. Gelme açısı arttığında, sınır açısına geldiğinde sınır açısına gel, sınır açısıyla gelen ışık ışını yüzeyi yalayarak yoluna devam eder. Bu durumda az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken, yani D az zaten belli, küçüktür D çok. Ne demiştik? Işığın hızı yavaşlar. Çoktan aza geçerken ışığın hızı artar. Burada da kırılma açısı sınır açısıyla geldiği için doksan derecedir. Peki bir de şöyle bakalım. Eğer ışık ışını farklı yoğunluktaki ortamlara dik gelirse, yani normal üzerinden gelirse. Bu da dördüncü başlığımız. Işık ışını farklı yoğunluktaki ortamlara dik gelirse. Hemen buna bakalım.
Şu benim yüzeyimi ayıran çizgim olsun. Bu yüzeyimin normali. Şimdi yüzeyin şurası cam olsun. Şurası su olsun. Şimdi bu normal. Normal üzerinden dik gelen ışık ışını kırılmaya uğramaz. Normal üzerinden gitmeye devam eder. Bu durumda gelme açısı da kırılma açısı da normalle yaptığı açıyı sorduğu için sıfır derecedir. Peki açı değişmedi. Işık dik geldiğinde kırılmaya uğramadı. Peki hızı ne oldu? Burada camdan suya geçtiği için, daha az yoğun bir ortama geçtiği için hızı azaldı. Biz de genel anlamda, pardon, hızı arttı. Genel anlamda şunu söyleyebiliriz. Işık ışını farklı yoğunluktaki ortamlara dik gelirse dik olarak yoluna devam eder. Fakat ışığın hızı ortamın yoğunluğuna göre değişir. Bunu söyleyebiliriz. Peki günlük hayatımızda ışığın kırılmasını nerelerde kullanıyoruz? Hemen bir buna bakalım. İlk olarak ışığın kırılmasını şöyle yazalım. Işığın kırılmasını fiber optik kablolarda kullanıyoruz. Fiber optik kablolar özellikle optik, yani ışığı yansıtma özelliğine sahip olan kablolarda ışık ışınları cam silindir var. Şöyle bir e, cam silindirin içerisinden giderler. İşte şurada bir e, nasıl söyleyeyim, ışığın kırılmasını sağlayan farklı yoğunlukta bir ortam vardır. Gelir ışık buradan kırılır. Fiber optik kablonun içerisinde e, çarpa çarpa gider. Dolayısıyla aslında bizim baktığımız şu an internetlerde kullanılan internet kabloları biliyorsunuz fiber optik kablolar. E, ışık aslında burada bilgiyi aktarmakta kullanılıyor. Yani internete aktarmada kullanılabiliyor. E, bu kayıpsız şekilde ortama bilgi aktarabilen bir özellikteki bilgi. Özellikle fiber optik te- teknolojisi haberleşmede, işte internet üzerinden haberleşmede, tıp gibi alanlarda sıklıkla kullanılıyor. Tabii farklı yerlerde de kullanılmaktadır. Peki günlük yaşantımızda nerede kullanabiliriz?